Pinç adlı programın için çektiğim bir tanıtım var e, Oğuzhan.
Hı hı.
Sadece sosyal medyada değil, gazete ve televizyonlarda da çok yankı buldu, eleştirildi. Bu alanda sana en sert tepkiyi gösterenlerden bir tanesi Türkiye Gazetesi yazarı Cem Küçük olmuştu. <laughs> Seni hem sunuculuk yaptığı e, T G R T Haber kanalında faşistçe davranmakla suçladı.
Evet.
Hem de Türkiye Gazetesi'ndeki köşesinde aynı nitelemeyi kullandı senin için. O ifadeleri de hatırlatmak istiyorum.
Lütfen hatırlatın.
Bizim ülkemizde bazı faşistler bal, bal gibi İslam'a ve Müslümanlara karşılar. Yoksa Yunanistan'dan bir milyon kişi gelse, İngiltere'den beş milyon kişi gelse karşı değiller. Bunun <laughs> örneğini geçen gün Twitter'da gördük. Oğuzhan Uğur isimli bir YouTuber var. Bunun bir programı varmış. Onun tanıtım videosunu çekmiş. Videoda ötekileştirme var, faşizm var, ırkçılık var, Afganları ve Arapları aşağılama var. Sadece mizah yok demiş senin için. Yine e, aynı tanımlamayı kullanan bir başka kişi daha var. O ifadeleri de e, müsaadenle paylaşmak istiyorum.
Lütfen, tabii ki.
Yeni Şafak yazarı Ersin Çelik. O da senin için şunları söylemiş. Oğuzhan Uğur faşist, ırkçı, mizah zekası olmayan, insani krizlerin üzerinde akbaba sortisi yapan üç nokta devam ediyor. Açlıkla, sefaletle, evsizlikle dalga geçen, dini ve yerel kıyafetleri aşağılayan İslamofobiğin tekiymiş ifadeleri kullanmış. Tüm bunlar çok ağır nitelemeler.
Hiç değil bu arada.
Acaba e, sorumu tamamlayayım, e, sürende seni de dinleyeceğim.
Pardon. Tabii ki.
Acaba Cem Küçük'ün dediği gibi mülteciler İngiltere'den ya da e, Yunanistan'dan gelse tepkin e, ne olurdu? Bu açıklamalardan istinaden biz de senin tüm bu açıklamalara bir yanıt vermeni istedik.
Hı hı.
Nihayetinde soru gelsin. Oğuzhan Uğur ırkçı mı?
<laughs> Yani inanılmaz. Şu iki ismin benim hakkımda bunları söylemesi beni mutlu ediyor. Gurur duyuyorum. Çünkü çok doğru bir şey yaptığımı fark ediyorum. Bu insanların yüzü kösele gibidir. Asla kızarmaz. Cem Küçük denilen adamın ben mesela şimdi oturup dosyasını burada size açsam kahkahalarla okuruz. Hani sinirlenemeyiz bile. O kadar yanar döner. Yani jelibon gibi bir adam o böyle. Buradan tutarsın, buradan fırlar. Benim muhatap alacağım bir adam değil elbette. Yazdığı yeri biliyorum, patronlarını biliyorum, buraya nereden geldiğini biliyorum. Yarın bunları hatırlamaya da devam edeceğim. Şimdi korkmaya başladılar tabii. Ay işte iki bin yirmi üçten sonra ne olacak acaba falan diye. Eğer e, gelecek sistem gerçekten hakkın, hakkın, hukukun peşinde olan bir sistem olacaksa bu adamlara çok güleceğim. Daha fazla güleceğim o zaman ben işte. Yani bu adamların söylediği hiçbir şeyi ciddiye almam. Bana ırkçı da diyebilirler, işte sen şöylesin, faşistsin de diyebilirler. Asla ciddiye alamam çünkü adamların karakterini biliyorum. Yani ben bu adamlara, yarın ben mesela şimdi seçimlere gireyim, yarın çok yüksek bir mertebeye geleyim, bu adamlar benim yanımda çalışacaklar. Gelip bana diyecekler ki ya ne güzel videolar çekiyorsun, yanaklarımı sıkacaklar. Mizah zekamdan bahsetmiş mesela beyefendi. En azından zekadan bahsedebilmiş. Birine zeka ile ilgili bir cümle kurdurtmuşum onların arasından. Çok mutluyum. Yani bu insanları ben muhatap alamam. Çünkü bu insanların yüzü yok. Yani köseleden yapılmışlar. Yaptıkları hiçbir şey onları e, suçlu göstermiyor. Yaptıkları hataların hiçbirini kabul etmiyorlar ve yüzleri kızarmıyor.
O yüzden nasıl ciddiye alayım o insanları? Memlekette yaşanan mülteci sorunun herkes farkında. İş yerime gidiyorum bugün, İstiklal'de bir tane Türk yok. Bazı mekanlar var, Türkleri içine almıyor o mekanlar, biliyor musunuz? Yasak, giremezsiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsun. İstiklal'e şu anda gidelim, giremeyiz o mekanlara. Çünkü Türk'üz. Yalnızca Arapların girebildiği mekanlar var artık. Diyorum ya, teşekkür ederim.
Artı bir dakika veriyorum bu arada.
Azınlıklar genelde daha güçlüdür bizden. Neden? Onlar kenetlenir çünkü. İstanbul'da da var bu. Adanalılar bir semtte oturur ve derler ki burada hep Adanalılar oturur kardeş derler. Ankaralılar bir yerde oturur, biz burada Ankaralıyız kardeş derler. Yani İstanbul'da aidiyet hissedilmeyen bir büyük metropol olduğu için Ankaralılar da geldikleri zaman birbirleriyle kontakta olurlar. Adanalılar da, Samsunlular da, işte Sivaslılar da. E şimdi Suriye'nin kuzeyinden Afganistan gelen, Afganistan'dan gelen insanlar Afganistan'da ya da Suriye'de arkadaş değillerdi belki ama burada azınlıklar ve bir araya geliyorlar. Ve o bir araya gelen insanlar biz seksen milyonun sesini kısabiliyorlar. Bunu anlatmaya çalıştım. Sürekli karşımdalar çünkü. Ve bunlar şey de değil, din kardeşimiz onlar, bizim dinimizi alay etti falan da dediler bana. Ya din kardeşleriniz sabaha karşı dörtte Taksim'de yere kusuyorlardı. Senin din kardeşin bugün benim kot giyen vatandaşımın, kadının kalçasını çekip sosyal mecralarda paylaşıyor. Hangi dinden bahsediyorsunuz? Hangi ahlaktan bahsediyorsunuz? Hangi zekadan bahsediyorsunuz? Hangi mizahtan bahsediyorsunuz? Evet, mizah çok güçlü bir silahtır. Ama evinizi böcekler basınca da palyaço çağırmazsınız. O yüzden benim yaptığım aslında mizah değildi.
Artı otuz.
Belirli bir konuya şlaks diye parmak basmaktı. Bastım. Milyonlarca kişiye ulaştı. Ne beni eleştiren insan sayısı kim biliyor musunuz? Yani kaç biliyor musunuz? Çok az. İşte bunlar. Bu kadarlar yani. Öyle bütün Türkiye ayağa kalktı, Oğuzhan'ı linç edelim. Hiç öyle bir şey olmadı biliyor musunuz? Hiç, tam tersi inanılmaz bir destek gördüm yani. O yüzden Cem Küçük bir şey demiş de falanmış filanmış. Yani o normalde. Mümkün ya böyle insanların başka bir ülkede gazeteci yapabilir misiniz bu insanları mesela? Bu insanları te- kameranın karşısına çıkarabilir misiniz? Ya sünnet düğününde çekmezler bu adamı normalde. <laughs> Ama şimdi bir stüdyo veriyorlar, ışıklar yanıyor falan filan. Yine bizim vergilerimizden ödenen paralarla bir şeyler anlatıyorlar işte. Anlattıkları kesimde yazık. Sağını solunu görmeyen kesim. Anlatsınlar, anlatsınlar. Çok az süreleri kaldı. Devam etsinler.
Pekala.
Sinirlendim ben ya, manasız yere. Beni Cem Küçük sinirlendirdi şu anda.
Pekala. Ee, bir sonraki sorumuza devam edeceğiz. Soru kırmızı soru değil bu arada. Ee,
Olsun, ben hala sinirimi alamadım. Ona da <laughs> şey yapmak istiyorum. Devam etmek istiyorum. İnanılmaz ya. Gerçekten e, bunların hepsi ileride bir belgeselde dört dakikada geçecek biliyor musun? Yani şu yaşadığımız yirmi yılı dört dakikada anlatacaklar. yüz sene sonra tabii ki Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Ve yüz yıl sonra tarih kitaplarında bu yirmi yılı dört sayfada geçeceğiz. Anlatılması gereken, üzülünmesi gereken, kahkaha atılması gereken o kadar çok şey var ki. İşte bunlar da onlardan biri. Çok özür dilerim. Tutamıyorum.